Türkiye'nin en önemli kültür turizm merkezlerinden olan Kapadokya bölgesindeki müze ve ören yerlerini 2023 yılının ilk 8 ayında 3 milyon 53 bin 827 yerli ve yabancı turist ziyaret etti. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Kapadokya bölgesi, peri bacaları, masalsı yeraltı ve yerüstü oluşumları, birbirinden ilginç vadileri ve eşsiz güzellikleriyle müze ve ören yerlerinde yurt dışından ve yurt içinden gelen ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Kapadokya bölgesinde bulunan müze ve ören yerlerini Ağustos ayında 697.778 yerli ve yabancı turist ziyaret etti. Ağustos ayında en çok ziyaretçi ağırlayan yer 285.200 kişiyle Hacı Bektaş Veli Müzesi oldu. Hacı Bektaş 109.014 kişiyle Zelve Ören Yeri ve 100.565 ziyaretçiyle Göreme Açık Hava Müzesi takip etti. Kaymaklı Yeraltı Şehri'ni 63.000 kişi ziyaret ederken Derinkuyu Yeraltı Şehri'ni 54.994 ve Özkonak Yeraltı Şehri'ni de 26.093 kişi ziyaret etti. Kapadokya bölgesi için Ağustos ayının hareketli geçtiğini söyleyen turizmci Mehmet Dinler,
Kapadokya'mızda hareketli bir Ağustos ayını geride bıraktık. İlimizde bulunan müze ve ören yerleri yaklaşık 700 bin ziyaretçi sayısına ulaştı. Bu artan ilginin oluşmasında belli başlı sebepleri sıralayacak olursak, Pirimiz Hacı Bektaş Veli'yi anma törenleri, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın bölgemizde ilk defa icra ettiği Kültür Yolu ve Balon Festivali'nin inanılmaz büyük katkısı oldu. Yine gurbetçilerin ülkemizi ziyaret eden aylardan birinde olmamız sebebiyle gurbetçilerden de ciddi bir pay aldık konaklama ve günübirlik ziyaretlerde. İçinde bulunduğumuz Eylül ve Ekim aylarında da yine artan bir uzak doğu ilgisini bekliyoruz. Özellikle Çin'de geçtiğimiz pandemi sonrası hareketliliğin artacağı, Singapur, Malezya, Endonezya'nın ilgisinin ve taleplerinin geldiğini farkındayız. Okulların açılmasıyla beraber, deniz sezonu bitmesiyle beraber yine farklı profilde bir yerli ziyaretçisine ulaşmayı hedefliyoruz. Her zaman dediğimiz gibi Kapadokya sonbaharda ayrı güzel. Yerli ve yabancı misafirleri ağırlamaktan mutlu olacağız.
Simulation.